Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
AIK ile Kalmar arasında oynanan son 10 maçta AIK'ın 4, Kalmar'ın 3 kez galip geldiğini ve 3 maçın berabere tamamlandığını görüyoruz. Bu istatistikleri değerlendirdiğimizde, iki takım arasında oynanan maçların genellikle dengeli geçtiğini ve her iki takımın da galibiyet için mücadele ettiği gözlemlenmektedir. Ancak, AIK'ın son dönemdeki performansına baktığımızda, birkaç mağlubiyet aldığı ve bu durumun takımın morali üzerinde olumsuz bir etkisi olabileceğinden bahsedebiliriz. Diğer yandan, Kalmar'ın da performansı incelendiğinde, son maçlarındaki galibiyet oranının düşük olduğunu ve bu durumun takımın maç motivasyonunu etkileyebileceği öngörülebilir. Maçın gidişatını etkileyebilecek bir diğer unsur da iki takım arasındaki önceki maçlarda atılan az sayıda gol olabilir. Takımların genel gol yüzdesine bakıldığında, maçın düşük skorlu sonuçlanabileceği düşünülebilir. Tahmin 2.5 alt oran 2.01.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.